Adıyaman'ın Gölbaşı ilçesinde dört Ocak'ta evinden ayrılan ve bir daha haber alınamayan Nuriye Parmaksız'ı bulmak için hem havadan hem karadan çalışmalar sürüyor. En son Ozan köyünde güvenlik kameralarınca yolda yürürken görüntülenen Parmaksız'ın bulunması için AFAD, jandarma, polis ve vatandaşlar seferber oldu. İHA destekli Gölbaşı Malatya Karayolu'nda yoğunlaştırılan aramalara jandarmanın iz takip köpeği Dikta da katılıyor. Göksu Nehri boyunca her noktayı didik didik arayan ekipler yaşlı kadının suya düşme ihtimaline karşı dere nehir kenarında yoğun faaliyet yürütüyor. Çalışmalarla ilgili bilgi veren Gölbaşı Kaymakamı Tarık Buğra Seyhan şunları söyledi.
Şu an yoğun bir hummalı bir arayış var. İnşallah teyzemizi sağ salim bulacağız. Buna inanıyoruz. Elimizden geldiğince devletimizin tüm imkanlarıyla, sivil vatandaşlarımızın da destekleriyle teyzemizi bulmak için yoğun bir gayret var.
Yoğunlaşılan
Yoğunlaşılan bölge işte teyzemizin en son görüldüğü şu anda bulunduğumuz alanda, işte biraz önce arkadaşlarımız da tarif ettiği alandan özellikle arazi e, muhtemel e, gitme ihtimali olan arazilerde yoğunlaşıyoruz. E, muhtemel olacak yerlerde özellikle aramalarımızı yoğunlaştırıyoruz. E, bölge İHA'da geldi. İHA üzerinden de bir e, bölgenin taraması yapıldı.